Dağlarının, dağlarının ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol. Gider dolana dolana. Bir hastam vardır, umutsuz. Belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak, memesinin memesinin altında bir sancı, bir hain bıçak. Ölüm bu, fukara ölümü. Geldim, geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastam vardı, umutsuz, hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri, iki mavi kocaman korku çiçeği açar derin kuyularda. Dağlarının, dağların ardı korkunçtur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabını tutar akşamı? Rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makina nasıl canavar kesilir? Kurduğun karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır? Yüz vermez topal öküze ve almaz koynuna kara sabanı. Sepetçi oğlum kömür işçisidir. Mavzer değil, kürek tutar Urfalı Nazif. Mal, haraç, mezattır, can, pazar pazar. Kırmızı, ak ve esmer, yumuşak ve sert buğdaları, yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğaz, nafaka uğruna, haldan düşmüş tedbil gezer. Dağlarının, dağların ardı nasıl anlatsam, ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak. Vay kurban, kim bu cennet uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik sen cehennem olsa bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni yoksul ve namuslu halka budur ol hikayet, ol kara sevda. Seni sevmek felsefedir kusursuz, İmandır korkunç, sabırlı. İpin kurşunun ramına yürür pervasız ve güzel, sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe. Dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak tanesi bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız. Sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uyanmasın da bu yürek ne güne vurur. Kaçar damarlarından karanlık, kaçar bir daha dönmez. Sunar koynunda yatmadan hem de mutlulukla sunar beynimizin ışığında yeraltı.
Her mevsim daha genç, daha verimli, sunar pırıl pırıl sebil. Ömrünün en güzel aşk hasadını. Elimizin hünerinde yeryüzü, dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar, bire on, bire yüzle akşama gebe, şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok, sözüm erkek sözüdür. Ol kitapta böyle yazılıdır. Ol sevda böyledir çünkü.